Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kendim yaptım. Belki sizin için de bir fikir olmuş olur diye paylaşıyorum. Şöyle benim elimde bizimkilerin gönderdiği limonları şimdi ben saklıyorum. Nasıl e, uzun ömürlü, nasıl elimin altında bırakıyorum onu size göstereceğim. Eminim çoğunuz da yapıyordur bunu. Mevsimi tam gelmişken belki yapmak isteyen olursa onlar için güzel bir fikir olmuş olur. Dediğim gibi elimde böyle fazla olduğu için, çabuk çürümesini istemediğim için ben bir güzel bunları yıkadım. Şimdi robotumda e, suyunu sıkıp şişelere doldurduktan sonra difrizime atacağım arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi elime her geçen fazla limon alıyorsam, limonların bozulmaya yakın oluyorsa e, şöyle şişelerin bulunduğu için evde hemen doldurup difrize atıyorum. İstediğim zaman kullanabilirim ve uzun ömürlü. Mesela siz bunu bir yıl, iki yıl kadar dondurulmuş olduğu için hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Böyle marketten en küçük boy olan şişelerden aldım arkadaşlar. Böyle şişelere koyduktan sonra difrizime atıyorum. Dediğim gibi yeri geliyor pazara gidemiyoruz, markete gidemiyoruz, limon bulamıyoruz. Bu benim elimin altında olduğu için ben çıkarıyorum mesela. Dolabımı kullandığım bölümüne koyduktan sonra bir hafta boyunca bu benim için yeterli oluyor. Biz soymaya başladık. Birazdan makinamızda sıkıp suyunu şişelere dolduracağız. Şöyle soyup yani beş tane de bir tane kabukla içine atıyoruz. Kabuğunun da aromasının içine geçmesini istiyoruz. Kabuğun da vitaminin hafif bir aromasının, acılısının içine işlemesini istiyoruz. Doldurup dolabımıza atacağız artık. Biz limonlarımızı sıktık. Şöyle limon sularımızı elde ettik. üç litre kadar öz limon suyu elde ettik. Yani dışarıda aldıklarımız limon suyu değil aslında. Onlar hep zaten katkı maddeli ve su karıştırmış oluyor. Bu bayağı bir keskin çünkü. Dediğim gibi böyle yapıp siz de difrize atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp şöyle bir hafta kadar gidiyor zaten. Açık bir şekilde bu, bu şekilde bir hafta dolabınızın kenarında kullanabilirsiniz. Şöyle elinize geçtikçe atın. Ben de elime geçtikçe atacağım. Bir de size şöyle küçük bir bilgi vermek istiyorum. Hani salatalarımıza limonlarımızı sıkıyoruz ya, onu sakın çöpe atmayın. Ya bulaşık makinemizin kaşık bölümüne koyun. Hem daha doğal kokusu da parlaklık da veriyor. Bulaşıklarımıza, bardaklarımıza, e, lavabolarımızın içine, evyelerimizin içine bir güzel yıkayabilirsiniz. Işıl ışıl pırıl pırıl yapıyor. Ben şu an lavaboya hiçbir şey uygulamadım. Şöyle birazcık bulaşık macunu çok az döküyorum.
Şöyle göstereyim. Sadece limon, başka hiçbir şey yok. Bulaşık macunundan başka. Şimdi sonucu göreceksiniz. Gerçekten parlamaya başladı bile zaten. Şöyle bir güzel ovalayıp durulayalım. Alayım. Bir kez daha durulayacağım. Görüyorsunuz hiçbir şey kalmadı. Gerçekten pırıl pırıl. Mutlaka deneyin bunu. Çöpe atmayın.